Merhaba YouTube, ben Yaprak Tüter. Bugün çok heyecanlıyım. Çok değerli bir isim konuğum. Nevra Serezli tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. Dudu Peri karakteri bir dönem çocuklar için adeta bir masal kahramanıydı. Bugün hala sokakta Dudu teyze diye seslenenler oluyor mu?
Hem de nasıl? <chuckles> Yani yürüyemiyorum o hâlde. Daha doğrusu oynarken bile bu kadar değildi ilgi. Herhâlde zaman geçtikçe, daha çok değeri anlaşıldı. Şimdi daha çok ilgi var çünkü büyümüş, artık çocukluktan çıkmış, onun değerini anlamış insanlarla karşılaşıyorum. "Oy, neydi o günler, neydi o dizi?" diye geliyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum tabii ki. Bir de tabii, en geçmiş zamanda, en yakın dönemde filmi çekildi, filmini yaptık. O da, çok tesir etti. 900.000'e yakın, seyirci geldi, toplandı. Demek ki eskimemiş hiç.
Yeşilçam döneminde birçok jön ile kamera karşısına geçtiniz. En rahat çalıştığınız erkek partner hangisiydi ve zorlandığınız tabii?
Zorlanacak bir şey yok tabii ki profesyonel olarak. Aslında en çok Kemal Sunal'la çalıştım. Ya 4 ya 5 filmim var. Kemal'le oynamak çok keyifli, çok rahat zaten. Ama herkesin düşündüğü gibi çok eğlenceli değil. Çünkü Kemal çok ciddi bir insandı. Filmlerde komikti ama, set aralarında ve çekimde öyle hiç komiklik falan yapmazdı. Hatta ağzından laf çıkmazdı yani. O kadar ciddiydi. Levent Kırca'yla tabii çok iyi tanışıklığım olduğu için hem Oya'yla hem Levent'le, onunla çektiğimiz film Ne Olacak Şimdi ki o da çok büyük sükse oldu ve hâlâ konuşuluyor. O filmde çok çok eğlendiğimi hatırlıyorum. Çünkü Levent Kırca'yla vakit geçirmek çok eğlenceli. Onun haricinde tabii ki bir sürü insanla film çevirdim. Sadri Alışık, Feridun Karakaya, Can Gürzap, Ediz Hun, Metin Zeki, hepsiyle Altan Erkekli, Timuçin Esen. Unuttuğum insanlar olabilir ama tabii ki çok insanla çalıştım.
Metin Serezli ile olan evliliğinizde Türkiye'nin en zarif sanatçı çiftlerinden biri olarak hatırlanıyor. O dönem ışığın yarısı sizde, yarısı ondaydı. Mesleğiniz evliliğinizi nasıl dengeledi?
Mesleğin aslında evliliğe çok faydası oldu, zararı olmadı. Hâlbuki derler ki aynı meslekte olanlar hem de sanatçı olanlarda evlilikte problem çıkar.
Bizde tam tersi oldu, birbirimizi destekleme oldu. Çünkü hiç kimsenin egosu yoktu. Yani ne ben egoluydum ne Metin egoluydu, tam tersi.
Sihirli Annem projesi masalsı bir dünya kurarken genç oyuncularda nasıl bir köprü oluşturdu? Defne Joy Foster gibi genç isimler sizde nasıl bir iz bıraktı?
Evet, ben gençlerle çalışmayı çok seviyorum. Hâlâ da seviyorum. O devirde de seviyordum. Şimdi o gençler büyüdüler, koca insanlar oldular. Karşılaştığımız zaman aynı yerden devam ediyoruz. Defne'nin neşesi tabii bana birçok şeyde katkı sağladı. Benim de disiplinimi ona sağlamıştır. Çünkü geç gelirdi, biraz dikkat etmezdi. Ona disiplini, saatinde sette olmayı öğrettim sayılır. Benden korkardı. Nevra abla gene ben geç kalacağım diye bana telefon ederdi, izin isterdi benden. Çok neşeli, çok keyifli, çok tatlı bir kızdı. Tabii ölümü hepimizi çok sarstı. Uzun süre sette kendimize gelemedik. Çok kötü bir tecrübeydi bizim için.
Efendim, bu değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Tiyatromuza kadar geldiniz bu röportaj için. Ayağınıza sağlık.
Bu güzel programımızın da sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.